Sevgili öğrencilerim, kanalımdan hepinize tekrardan merhabalar. Bugünkü videomuzda sevgili öğrenciler sizlere ikinci sınıf öğrencilerimizin hayat bilgisi ikinci ünitesi neler öğrendim teması, e, teması ile ilgili etkinliklerimizin cevaplarını bulacağız. Dilerseniz çoktan seçmeli A sorusuyla başlayalım. Sevgili öğrenciler, birinci bölümümüz, şöyle kalemi elime alsam daha iyi olacak. Birinci bölümümüzde aşağıdaki soruların doğru yanıtlarını işaretleyiniz deniyor. Birinci sorumuz, aşağıdakilerden hangisi evdeki sorumluluklarımızdan biri değildir deniliyor. A şıkkında pazar alışverişi yapmak tabii ki bize ait olan bir sorumluluk değil. Odamızı düzenli tutmak tabii ki bize ait olan bir sorumluluk. Ödev yapmak bize aitken pazar alışverişi yapmak daha büyüklerim, büyüklerimizin sorumluluğundadır. Sevgili öğrenciler, ikinci sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi tasarruf etmek için alınacak önlemlerdendir deniliyor. Baktığımız zaman ihtiyacımız, ihtiyaç duymadığımız zamanlarda ışıkları açmak hayır, tasarruf değildir. Gündüz ışıkları açmamak tasarruftur. Suları boşa akıtmak kesinlikle tasarruf değildir. Sevgili öğrenciler, dolayısıyla burada e, B şıkkı alınacak önlemlerimizdendir diyebiliriz. Dilerseniz ikinci sorumuza devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi yakın akraba değildir? Evet, amca baba tarafından, dayı anne tarafından akrabamız gelen arkadaşımız bizim arkadaşımız en fazla kankamız olur. Bizim neyimiz olmaz? Akrabamız olamaz. Sevgili öğrenciler, dördüncü soruyla devam edelim. Aşağıdakilerden hangisi akrabalar arasında dayanışmaya veya yardımlaşmaya örnek olamaz? Baktığımız zaman hastanede yatan halamızı ziyaret etmek tabii ki bir örnek davranıştır. Kuzenimizin doğum gününü kutlamasına katılmak, evet, bu da bir e, dayanışmadır. Ama sınıf arkadaşlarımızla tiyatroya gitmek bu bir e, etkinlik olabilir ama akrabalar arasında ki akrabamız değildir, E, dayanışmaya örnek olmaz sevgili öğrenciler. Beşinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi baba tarafından yakın akrabadır? Dayı anne tarafından, teyze anne tarafından, amca ise baba tarafından akrabamızdır sevgili öğrenciler. Dilerseniz çoktan seçmeli diğer sorularımızla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin başında doğruysa D, yanlışsa Y koyacağız. Başlayalım dilerseniz. Çocukları ilgilendiren konularda çocukların fikirleri sorulmamalıdır. Yanlış bir ifadedir. Adres bilgilen, bilgilerinde şehir adı belirtmeye gerek yoktur. Yanlış. Şehir adı olmazsa farklı şehirlere gidebilir. Yemek, giyinmek ve barınmak temel ihtiyaçlardandır. Kesinlikle doğrudur. Zamanı daha iyi kullanmak için planlı olmaya gerek yoktur denilmiş. Kesinlikle yanlış. Evet. Adres oturduğumuz evin, gittiğimiz okulun yerini belirten bilgidir. E, tabii ki.
İhtiyaçlarım, ihtiyaçlarımızdan sonra isteklerimizi de karşılayabiliriz. Elbette karşılayabiliriz. Doğru bir ifade olur. Yatağımızı toplamak annemizin görevidir. Hayır, biz artık ikinci sınıfız. Dolayısıyla bizler de yapabiliriz. Giysilerimizi ve çalışma masamızı temiz tutmalıyız. Tabii ki. Oyuncaklarımızla bütün gün oynadığımız için bunları toplamamıza gerek yoktur. Hayır, toplamamız gerekiyor. Bu bizim sorumluluğumuzdadır. Aile bireyleriyle yapacağımız iş bölümü hayatımızdaki işleri kolaylaştırır. Tabii ki. Harçlıklar harcanırken tutumlu olunmalıdır. Elbette. Enerji kaynakları ücret ödemeden kullanılır. Hayır, böyle bir dünya yok sevgili öğrenciler. Evet, amcamız babamızın erkek kardeşidir. Doğrudur. Dayımız babamızın erkek kardeşidir. Hayır, dayımız annemizin erkek kardeşidir. Yanlış bir ifade sevgili öğrenciler. Halamız babamızın kız kardeşidir demiş. Kesinlikle doğrudur. Sevgili öğrenciler, dilerseniz devam edelim C bölümüyle. C bölümünde eşleştirme soruları var. Eşleştirme bölümünde ise şöyle biraz daha ekranı küçültmemiz gerekecek. Sevgili öğrencilere baktığımız zaman biz amcayı kime deriz? Dilerseniz bunu bir ok yardımıyla yapalım. Ok yardımıyla yaparsak daha iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle. Evet, sanırım oluyor bu şekilde. Bakalım amcayı biz kime deriz? Biz amca kime deriz baktığımız zaman sevgili öğrenciler? Biz amcayı, evet, babamızın erkek kardeşine diyeceğiz. Nerededir? Babanın erkek kardeşi E. Evet, bir E'dir. Evet sevgili öğrenciler, bir E. iki adres. Oturduğumuz evin, gittiğimiz okulun yerini belirten bilgidir. Evet. iki C. Hala babamızın kız kardeşidir. Baktığımız zaman babanın kız kardeşi H. Evet, babanın kız kardeşi o da H, H'dedir. Dayı annenin erkek kardeşidir. Evet, annenin erkek kardeşi o da F'dedir. Evet, beş. Su. Su. Evet, su bir enerji kaynağıdır denmiş. Baktığımız zaman evet, su bizim bir enerji kaynağımız diyebiliriz. Teyze annemizin kız kardeşidir. Annemizin kız kardeşi o da Ç'dedir. İl baktığımız zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük yönetim birimi ildir. sekiz. Baktığımız zaman anne anne, anne anne biz kime deriz? Tabii ki annemizin annesine.
Baktığımız zaman annenin annesi evet I olacak. sekiz I. Devam edelim dilerseniz. Büyük baba babamızın babasına, evet babamızın büyük baba anne ve babanın babası da diyebiliriz. dokuz yumuşak G. İsraf, evet nedir? İsraf gereksiz harcama durumu olabilir. on israf gereksiz harcama durumu ne olur? Baktığımız zaman sevgili öğrenciler D olur. Baba anne ise baba anne ise babanın annesidir. Baba anne. Evet, bunu nasıl oraya yerleştireceğiz? Dilerseniz onu şöyle farklı bir kalemle mi alalım? Baba anne de evet babanın annesi. O zaman ne diyeceğiz? Şöyle yapalım. B. Karışmasın. Sevgili öğrenciler bu şekilde de sizlerden ricam buradaki her bir e, ifadeyi buradaki kutucuklara koyabilirsiniz. E, bir E, iki C, iki C, üç baktığımız zaman üç, evet H. Bir şifre yok aslında. İsterseniz e, geriye kalanını siz de bu şekilde yerleştirebilirsiniz. Burada sanırım bir şifre yok. Evet, devam edelim dilerseniz. Burada sevgili öğrenciler sanırım etkinlik burada bitiyordu. Sevgili öğrenciler bir sonraki videomuzda sizlerle üçüncü ünitemiz Sağlıklı Hayat Ünitesi ile ilgili videolarımızı paylaşacağız. Umarım videolar sizin için faydalı olmuştur. Sevgili öğrenciler eğer sizler de faydalı olduğunu düşünüyorsanız videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.